Tamam.
Yeterli.
Tamam.
Yeterli.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Ozan Akbaba'nın Bak Postacı Geliyor filminin galasından ilk görüntülerini paylaşıyoruz. Bugün galası gerçekleşecek filme Uzak Şehir ekibi de katılacak. Tüm oyuncuları gala gecesinde bekliyoruz. Tabii ki ilk görüntüleri her an sizlerle paylaşacağım. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bak Postacı Geliyor'un galası muhteşem geçecek. Ozan Akbaba'nın ailesi ve arkadaşları gala gecesinde olacak. Tabii tüm yenilikleri an be an sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.